Merhabalar. Yine ben geldim. Bilmiyorum bunu vlogun arasına mı koyarım, ilk başına mı koyarım, karar veremedim bir türlü. O yüzden böyle başlayayım dedim. Arada merhaba demenin de zararı olmaz. Neyse, e, birkaç gündür böyle inanılmaz bir yoğunluğum var. E, günler çok kısa zaten. üçte hava kararıyor ve hava karardıktan sonra ben sanki bir şey yapmamam gerekiyormuş, <laughs> uyumam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Şu an bunu üstümden atmaya çalışıyorum. Biraz kışa adapte olmam gerekiyor artık. Neyse öyle. Şimdi e, çay yapayım dedim akşam otururken. Diğer videomda bahsetmiştim. Biliyorsunuz zaten bu Excellent Tea Stories'ten. yirmi dört tane çay var içinde ve altı çeşit çay var. Şöyle de açayım. Bunlardan yapayım içelim diye düşündük. Hem içimiz ısınsın. Şimdi Çağrı bunu istedi. Ee, işte baharatlı elma ve portakallı bir çaymış. Bunu onun için yapacağım. Kendim için de ben de onu deneyeyim. Aynı anda denemiş olalım. Ben de aynısını içeceğim. Ha, yeşil çaymış bu aynı zamanda. Severiz. Sonrakinde tekrar size bilgi veririm. Nasılmış, nasıl değil, güzel miymiş, değil miymiş diye size anlatırım birazdan da. Şunları koyarken size e, Babil kitabından bahsedeyim. Koklayayım. Ay çok güzel kokuyor. Bakalım göreceğiz. E, Babil kitabından bahsedeyim. Babil'de şu an üçüncü bölümü sanırım bitirmek üzereyim. otuz sayfam kadar kalmış Babil'de. Şöyle üç yüz altmış dokuzuncu sayfadayım. Ay, şimdilik inanılmaz güzel gidiyor. Amacım bitirmek, iki üç güne bitirmek artık bu hafta. İşte salıdayız şu anda. Ee, Cuma'ya kalmadan bitirmek istiyorum ama bakalım. Yarın aralık ajandasını oluşturacağım. Bugün ayın üçü, biraz geç kaldım. Onu tamamlamak istiyorum. Onu da bu videoda yüklerim. Aldığım stickerları göstermiştim zaten size. Onları falan kullanmak istiyorum. Öyle birkaç tane aldığım şey var. Onlardan da bahsedeceğim. Şimdi böyle. Bugün e, saat şu an yedi. <laughs> Benim uyku saatim geldi. <laughs> Çünkü hava çok karanlık. Şaka bir yana, yani şu an oturup biraz kitap okumak istiyorum. Çayımızı deneyeceğiz. Elif beni çok fena influence etti bu çay konusunda. Sürekli böyle yeni çay denemek istiyorum. Yeni çay alıyorum. Ama denemediğimiz çaylar birikiyor. Yavaş yavaş onları da denemem gerekiyor artık, yani alıp durmaktan ziyade. Öyle efendim. Ben şimdi kitabımı okuyayım. Yarın görüşürüz.
Herkese yeniden merhabalar. Okuduğum kitap hakkında konuşmak istediğim ve birkaç tane de aldığım şey var. Onları göstermek istediğim için kameranın karşısına geçtim. Ee, dün akşam aldım aslında bu aldıklarımı ve çok heyecanlıyım açmak için ama size göstereyim diye açmadım. Ya aslında <laughs> ambalajın dışından da yeteri kadar görüyorum ama yine de bir açıp içinden bakmak istiyorum aldıklarıma. Öyle hem de biliyorsunuz Babil'i okumaya devam ediyorum. Dördüncü bölümdeyim. Şu anda olaylar kızışmaya başladı. Bir bölüm kaldı kitabı bitirmeme. Yani böyle bir yüz elli sayfa falan var. Aslında bitirdikten sonra uzun uzun yorumlayacağım ama neden araya da bir yorum girmeyeyim diye düşündüm. İlk önce kitaptan bahsedeyim, sonra aldıklarımı göstereyim. Ee, Babil'den uzun uzun bir ya da iki videoda bahsettim zaten. O yüzden konusundan falan bahsetmiyorum. Şu ana kadar bende uyandırdığı hislerden bahsetmek istiyorum. Dün kitaptan bahsettiğim e, ufak bir parça çekmiştim. Büyük ihtimalle onu bu kesitin önüne koyarım. İlk önce Dark Romance'ın birkaç unsuru var arkadaşlar. Onlardan bahsedeyim bilmeyenler için. Çünkü ben de çok kısa bir zaman önce öğrendim. Ya nedir bu Dark Romance diye araştırdığımda. Birincisi bir üniversite etrafında geçmesi, genel olarak edebiyat etrafında geçmesi ve sonunda karanlık bir olayın gerçekleşmesi ve bu ana karakterlerin bu olayı çözmesini anlatıyor. Dark Romance türü aslında. Genellikle de nerede geçiyor? Bu şu anda Oxford'da geçiyor, Yale'de geçiyor. Böyle büyük ünivers- köklü üniversitelerde geçen kitapları okuyoruz aslında. Babil'de Oxford'da geçen bir roman ve karanlık bir olay gerçekleşti. Şu an ana karakterimiz olan Robin ve arkadaşları bu olayı çözmeye çalışıyorlar. Ve ben bu karanlık olayın ortalarındayım. Tam olarak karakterler şu an biz ne yaptık, ne yapıyoruz, ne yapacağız aşamasındalar. O yüzden heyecanlı <laughs> ve geriliyor insan okurken açıkçası. Yazar böyle bir şeyi sizin gözünüze göstererek bakın burada bu var, bunu görün diye koymuş olması benim hoşuma gidiyor. Çünkü bazen bazı şeyler bu şekilde gösterilmeli diye düşünüyorum. Böyle pataküte suratınıza vurarak ilerliyor. Kitap boyunca üslubu bu. Yellow Face'de de yazarın üslubu buydu. Bundan sonra Hassas Savaşları'ydı sanırım, bir üçlemesi var. Onu da bu iki bin yirmi beş yılı içinde okumayı düşünüyorum. Onda değişecek mi? Onda da mı bu şekilde yazıyor? Merak ediyorum. Ama güçlü bir yazım tarzı var yazarın ve e, imreniyorum ya. Çok çok güzel yazıyor gerçekten. Çok imrendim. Böyle bir kitabı düşünmüş olması, o evreni kurmuş olması, böyle karakterler oluşturması çok güzel. Şu an için yavaş gidiyor ve çok hızlı okunan bir kitap değil açıkçası. Çünkü yazar büyük bir araştırmanın meyvesini de görmek istemiş <laughs> sanırım. Öyle çeviri hakkında öyle uzun bahsediyor. Ama benim hoşuma gitti. Kelimelerin anlamları, kelimelerin nereden geldikleri, olayla bu kelimeleri nasıl birleştirdiği üzerine güzel bir hikaye okuyoruz. Bunu böyle bırakıyorum. Bir de aldıklarımı göstereyim dün. Bunları Action'dan aldım. Şöyle, ilki bu. Harrypotter figürünün, ki harrypotter <laughs> bu figürde, boyama seti. İçinden fırçası, boyaları ve harrypotter figürü çıkarıyor alçıdan. Bunu birazdan zaten beraber açarız.
Sonra Harry Potter'a çalıştım arkadaşlar. Sonra bir de şöyle bir figür seti aldım. Bunlardan, bu figür setinden bende iki tane vardı zaten. Instagram'dan çalışma masamı bilenler kesinlikle görmüşlerdir. Hatta bir dakika onları da göstereyim bunu açarken. Onları da getireyim. Şu an bu seti böyle tamamlıyorum. E, T V ünitesinin açık bir bölmesi var. Oraya mı koysak? Yani güzel görünen bir yere koymak istiyorum. Kitapların önüne mi koysak bilemiyorum ama çok tatlı yapmışlar. Yani Funko'lar kadar değil ama yine de böyle malzemesi falan güzel bir malzeme. Hoşuma gitti. Böyle. Bir de böyle bir paper seti aldım. Yine e, aralık ayını oluşturacağım. Birazdan beraber oluştururuz zaten. Onu da kullanmak istedim. İçinde stickerlar, desenli sayfalar ve parlak bir sayfa var. E, onları da size birazdan göstereceğim. Bunu da büyük ihtimal aralık ayında, aralık ayı ajandasını oluştururken diğer alışveriş videomda gösterdiğim stickerlarla beraber kullanırım diye düşünüyorum. Ben böyle desenli sayfaları çok fazla kullanıyorum çünkü ajandayı oluştururken. Öyle, bunu da gösteririm şimdi. Tam alışveriş bu kadardı. Minik bir alışveriş ama özellikle harrypotter objelerini çok beğendim. O yüzden çok heyecanlıyım. Hadi açalım o zaman. Şöyle şundan başlayalım. Başlıyorum. Açalım öncelikle. Evet. Ay çok tatlı. Ben nasıl çıkartayım? Evet. Of, büyükçe bir figürmüş. Şöyle elimin boyutundan da anlayabilirsiniz büyük ihtimalle. Bunu boyayacağım. Boyaların renklerini de göstereyim. Şöyle ten rengi var, kırmızı var, kahverengi saçlar için ve siyah rengimiz var. Benim elimde başka boyalar da var. Onları da kullanırım zaten boyarken. Böyle. Bir de fırçamız çıkmış. <laughs> Fırça biraz dandik ama olsun, işimizi görür. Ya böyle bile koyabilirim. O kadar tatlı ki. Böyle dursun burada. Evet, Lupin. Neymiş o oğlum? Şimdi bir de bunu açalım. Evet. Evet. Bu Hermione'miz. Ron'umuz var. Turuncu saçlarıyla. Çok tatlı çilleri bile var. Bu Harry'miz. Zaten bende Harry vardı. Birazdan onu da göstereceğim ama bu şekilde değildi. Süpürgesinin üstündeydi zaten, onu da göstereceğim. Bayıldım. Cübbesi. O kadar güzel ki asası, tipi. Ay çok güzel. O mülayim suratını çok güzel yansıtmışlar. <laughs> Beğendim. Bir de tabii ki Hagrid'imiz var. Hagrid'i de çok tatlı yapmışlar. Yani inanılmaz benzemiş kendisine. Öyle. Bunları çok beğendim. Bunları da şöyle koyayım. Bir de göstermek istediğim bu kağıt seti vardı. Bunu da şöyle hızlıca bir sayfalarını göstereyim. Şurada. Evet.
Bunlar sticker değil arkadaşlar. Kağıt parçacıkları sticker değiller. Ama ben arkalarına yapıştırıcı sürerek onları sticker olarak kullanmayı planlıyorum. <laughs> Evet, yazılardan oluşan bu parlak bir sayfamız var. Bunu kullanacağımı çok zannetmiyorum. Belki hediye paketlerken falan kullanırım. Zaten aslında o amaçla yapılmış bir ürün ama ben ajanda için kullanacağım. Böyle kalın sayfalarımız var. Desenli dediğim sayfalar. Ama desenleri o kadar güzel ki şunlara bakar mısınız? Yılbaşı ağaçları üstünde. Bu sayfayı çok beğendim. Son sayfalar benim favori sayfalarım. Bu da çok tatlı. Hediye paketlerinin olduğu sayfa. Ama bu sayfaya bayıldım. Bu pul şeklinde yapmışlar hepsini. Bu sayfayı gerçekten çok sevdim. Her zamanki gibi. Bu sayfa da çok güzel. Fındık kıranın olduğu sayfa. Aşırı beğendim. Renkler de çok tatlı yapılmış. Genel olarak mesela bunun sayfası çok çok mükemmel görünmüyor ama bence bu figürleri çıkardığımda bu figürler iyi görünecek diye aldım. Ve böyle rahat rahat düşünmeden ajandama yapıştırabileceğim ürünlere ihtiyacım vardı. Bunları mesela çok rahat yapıştırırım. Bu evi de çok beğendim. Ev cinlerimiz var. Bu sayfalarda dediğim gibi kağıt sayfaları. Ay şu, şu çok hoşuma gitti açıkçası. Böyle içine de bir şey yazabileceğim bir sayfanın olması güzel düşünmüşler. Bunlara zaten bol bol artık Selin'den, Simay'dan bakarım nasıl oluşturuyorlar, ne yapıyorlar diye. Çünkü ajandada böyle yıllardır aynı şekilde kullanıyorum. Çok bir fikrim yok. Onların videolarını izleyeceğim. Selin bir video da çekti. Hangi defterler nasıl kullanılıyor diye onu da izleyeceğim. Bu yıla böyle hazırlıklı başlamayı düşünüyorum. İkisinin zaten bu konudaki videoları inanılmaz geniş ve çok güzel anlatıyorlar. Öyle onlara bakacağım bu yıl. Sizle de zaten paylaşırım şöyle yapmaya karar verdim diye. Bu çok hoşuma gitti. Bunlar güzel. Belki bunları biraz böyle düzgün kesip Kindle'ımın arkasına da koyabilirim. Beğendiklerim diye düşündüm. Bu kadardı arkadaşlar bu da. Öyle bu yıl ajandayı bir arkadaşımla oluşturmayı planlıyoruz. Bakalım uygun bir zaman denk getirebilirsek. Biraz araştırma yapacağım dediğim gibi. O zaman bol bol göreceksiniz zaten bunları diye düşünüyorum. Bir videomda da bunu sizle yapmayı düşünüyorum. Ama böyle de o kadar güzel ki boyamasam mı acaba, kötü mü yaparım diye de düşünüyorum. Bakalım. Şimdi aa, şu Harry Potter'ın diğer objelerini de size göstereyim masamda. Ondan sonra bunları da uygun bir yer buları, bulayım. Tekrar çekerim zaten neresi olduğunu da. İki figürüm buradaydı. Harry Potter'ım kalacak, onun boyu diğerlerinden farklı ama U S B'liği de alıp diğerlerinin yanına koymayı düşünüyorum. Harrypotter figürlerini de bu şekilde T V ünitesinin altına koydum. Şu an için çok içime <laughs> sinmedi. Lupin oğlum. Çünkü orada olan bir de böyle üç tane Totoro figürüm var ve bunları ne yapacağımı bilmiyorum. Arada da böyle garip göründü işte Harrypotter figürü, Totoro ve Harrypotter figürleri. O yüzden karar veremedim daha. Şöyle yakından da göstereyim biraz daha.
Figürlerim çok tatlı ama en tatlı Lupin. <laughs> Löp löp. Kendime yulaf lapası hazırladım. Gidip thetrunk izlemeye devam edeceğim. Ee, thetrunk bu sene çıkmış bir Kore dizisi. Bir sekiz bölümden oluşuyor Netflix'te şu anda. Prince'deki erkek karakterimiz. Kadın başrolde Another Miss Oh dizisinde oynayan karakterimiz. O, o kadına bayılıyorum. Çok çok güzel oynamıştı o rolü. Keza bu rolü de çok güzel oynamış fikrimce. Bu kadar farklı iki rolü oynayabilmesi çok güzel. Onu izlemeye devam edeceğim dediğim gibi. Bir yandan da yulaf lapası yaptım. Ee, çok basit bir şey olduğu için böyle çekmedim açıkçası. E, sütün içine yulafı koyup haşlıyorsunuz. Üstüne elma ya da muz koyup yeniden devam ediyorsunuz bu haşlama işlemine. <laughs> Eğer isterseniz gösterebilirim. Ben çok seviyorum. Yulafı sadece bu şekilde yiyebiliyorum zaten. Yani yoğurtla falan çok hoşuma gitmiyor. Onu yiyeceğim. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Ama The Trunk'ın e, sonra ikinci bölümdeyim ve çok heyecanlıyım. Şu an onu izlemeye gidiyorum. Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Size çok tatlı bir şeyden bahsetmek için geldim. Bundan bir buçuk hafta önce Elif Morkoç'la, Elif'le Brugge'da buluştuk. Buraya hem YouTube hem de Instagram linkini koyarım onun da zaten. Demişken Brugge'a da uğrayalım demişler. Brugge da Belçika'daki bir şehir. Güzel tatlı bir köy havasındaki bir şehir. Buraya geleceğiz. Seninle görüşmek isterim. Sen de istersen dedi. Ben aşırı mutlu oldum. Çünkü Elif'le zaten tanışmayı istiyorum. Yani yıllardır takip ediyorum. Büyük ihtimal bir beş yıldır falan takip ediyorum kendisini. Ama böyle ne zaman biriyle iletişime kursam çok kendimi şey hissediyorum. Yani şu an rahatsız mı ediyorum acaba? İşte hikayesine yanıt verirken falan. Bu çok garip bir düşünce aslında. Çünkü biz bu hesapları insanlarla iletişim kurmak için açıyoruz. E, Brugge'e gittim. Elif geldi, işte çok tatlı bir kafede buluştuk. Ve o YouTube'da aslında videolarda olduğu gibi şen şakrak bir kadının karşıma çıkması, böyle hayat dolu bir kadının karşıma çıkması çok mutlu etti beni. Yani Elif Videolarda nasıl görüyorsunuz gerçek hayatta da öyle bir kadın. Çok güzel birkaç saat geçirdik. Ondan sonra benim evim biraz uzak olduğu için ben ayrıldım. O Brugge gezisine devam etti. Zaten onun videolarını da yakında görürsünüz. Kendisi paylaşacak diye düşünüyorum. Onda daha güzelini izlersiniz. Bir de size Brugge'a gitmişken tren istasyonuna indiğimde onun hemen içinde bir Tourist Information merkezi var. Ve orada şehre ait haritaları ücretsiz olarak alabiliyorsunuz gezdiğiniz yerlerde. Bu Avrupa genelinde böyle bildiğim kadarıyla. Ben her seferinde hangi şehre gidersem, ülkeye gidersem önce bir bu Tourist Information Center'lara uğrayıp oradaki haritaları, işte o günlerdeki olan etkinliklere ilişkin katalogları topluyorum. Bunlardan biri de, ya bundan bir yıl önce mi, iki yıl önce mi bir sitede keşfettim ama inanın hatırlamıyorum. Instagram hesabı mıydı, YouTube hesabı mıydı bilmiyorum. Bir kadın bahsetmişti ve çok güzel anlatmıştı. Bu Use It haritalar. Bu Use It haritalar Avrupa'nın genelindeki şehirlerde yerleşik insanlar tarafından hazırlanan haritalar ve normal şehir haritalarından farklı olarak özel dizayn edilmiş ön sayfaları var ve içleri de öyle. İşte gidebileceğiniz barları, pubları, kafeleri, nerede yemek yiyebileceğinizi, işte bisiklet sürerek nereye gidebileceğinizi, filmi nerede izleyebileceğinizi anlatan detaylı haritalar bunlar. Ben size bunu göstermek istedim. Ben bunun koleksiyonunu yapıyorum zaten Use It haritaların. Şu anda e, yani Belçika geneli için söyleyebilirim. Çok fazla yapılan haritalar değiller artık. O yüzden genellikle sergilemiyorlar. Özellikle bunu sormanız lazım. Ben Use It haritalardan istiyorum. Elinizde var mı şeklinde sormanız gerekiyor gittiğinizde. Çünkü dolaptan çıkarıyorlar. Size vermek için yeni haritalar olmadığı için. Size bugün Brugge'u göstermek istiyorum. Zaman içinde de diğer şehirlere ilişkin olanları gösteririm. Böyle böyle gideriz şehirler için diye düşündüm. Bu Brugge'un haritası. Şöyle açalım. Mesela burada işte lokal gibi hareket et şeklinde maddeler paylaşmışlar. Çünkü artık biliyorsunuz gezmeye gittiğimizde en büyük ihtiyacımız ya ben turist gibi gezmek istemiyorum, burada yaşıyor gibi gezmek istiyorum. Onun için özellikle böyle lokal gibi hareket et tarzında bölümler oluyor burada. Bunlar güzel. Hem lokallerin daha çok nerede takıldığını öğreniyorsunuz. İşte beş dakikada bir tarih bilgisi veriliyor. Üstünde Tourist Info var. Bu e, gittiğiniz şehirlerde eğer Tourist Info diye ararsanız mutlaka şehir içinde de bu merkezlerin bir yeri oluyor. Tren istasyonlarında olduğu gibi oraya uğrayıp bu haritaları alabilirsiniz. Şu şekilde bir haritamız var. Yine e, kapak tasarımına uygun renklerle dizayn edilmiş. Yanlarında da lokal insanların ipucuları yer alıyor. İşte müzikal e, hostelıyla alakalı bir lokal tip vermiş. E, genç gezginler için hazırlanmış, genç lokaller tarafından hazırlanmış haritalar. Ve bunun arkasında da yine hangi şehirlerde bu Use It haritaları bulabileceğinizi gösteriyor. Eğer bir şehre gittiniz ama diğer şehirlerin haritalarını da almak istiyorsunuz, Ama o şehirlere uğramayacaksınız. Sadece elinizde bulunsun diye almak istiyorsunuz diyelim. Tourist Info'da yine bunu sorabilirsiniz. Çünkü bu yüz haritalar bazen toplu olarak ellerinde bulunuyor. Başka şehirlerin haritaları da ellerinde bulunuyor. Onları da verebilirler size. Böyle bahsetmek istediğim bu kadardı bununla ilişkin. Dediğim gibi Elif'le çok güzel bir vakit geçirdim Brugge'da. Brugge'a dair ne zaman bu haritayı görsem zaten şurada hemen şuradaki rafta böyle önümde duruyor. Gülümsüyorum. Ee, böyle insanlarla tanışmak, o kalbimi gerçekten ısıtacak anlar yaşamak çok özel. Zaten bu sayfayı da ben bu yüzden açmıştım. Tatlı insanlarla tanışabilmek için. Şu an hayatıma giren gerçekten böyle tatlı kadınlar var, tatlı insanlar var. Onlarla vakit geçirmek, tanışabilmek, sohbet edebilmek bana inanılmaz iyi geliyor. Öyle efendim.
Arkadaşlar bakın kim geldi <laughs> Belçika'ya.
Arkadaşlar, adayla ayrılıyoruz. Ayrılırken de birbirimizi çekmek istedik. Seni tanımak çok güzeldi.
Sen de Elif.
Hoşça kal.
Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Güzel vakit geçir.
Sen de. <laughs> Hoşça kal.
Bugün Elif'le Brugge'de buluştuk. Şimdi yanından ayrıldım. Tren istasyonuna doğru geçiyorum. Bölge Begijnhof diye geçiyor. Sanırım bu şekilde telaffuz ediliyor ve daha çok e, dul kadınların yaşamak için yerleştiği bir yer. Daha nice buluşmalara, görüşmelere diyelim o zaman. Bu videoyu burada bitireceğim artık. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın.